Al bir iki anahtar, gidelim öne doğru. Sebzeyle meşhur zaten Antalya. Buradan çıkıyoruz. Varacağımız rotaya hep saatli gidiyoruz. Varamadığımız takdirde bazı zararların bizden çıkıyor olması. Yolculuğumuzun %80'i gece. Ayda toplam 4 sefer yaptığımız zaman ikisinde mutlaka.
Bir de buradan öp. Abi bak buradan öp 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 öp.
Eve gelişim çok mutlu oluyorum ama evden çıkarken çok hüzünlü oluyorum tabii.
Gerçekten. Baba da öpsün mü?
2 gün bitti.
Bir de babanın diğer taraftan öpsün.
Evden ayrılacağım. Tabii çocuk bakıyor, eşim bakıyor, gitme der gibi bakıyor. O daha benden daha çok rahatsız oluyor tabii. Evde hani olayı bir de görmediği için çok farklı yorumluyor kafasından.
Some risk it all. Some play it safe. Some wish they had. Some call.
Yetiştirmek zorunda. Stres stres. Adam bir yandan stres oluyor. Doğru değil mi Yasin? Ha. Kaza oluyor diyorlar.
Bursa'ya gidiyor.
Yükü yetiştirmesen adın kötüye çıkacak. Bu işi yapamaylar diyecekler mesela.
Vallahi bilmem Özcan. Zor. 80 kişinin içinde 60'ı veya 70'i normal kuru yük taşıyor. Geri kalan kişi sebzeye çalışıyor. Tut. Yolda bozulan veya yardıma ihtiyacı olan bir arkadaşımı, yani bu koşullar ağır olduğu için patlamazdan. Özcan bunda yağ kalmamış ya. Ciddi olarak yağ kalmamış ya. Bant var mı? Ha? Ciddi mi yok?
Allah.
Mesela saat 6'ya kadar sebzeyi teslim etmem gerekiyor ve ben 6'ya kadar gelemedim. Tekrarlanmaması gerektiğini söylüyorlar bizim için. İkinci defa da aynı şey yaşanırsa işimizi kaybedebiliyoruz.
İyi, hayırlısı abi.
Ben yaşlandım mı nal oldum, ara sıra bir uykum geliyor ya.
Abi dinlen, dikkat et kendine.
Sabaha kadar da süreceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah abi, dikkat et de.
Allah gelirken Bursa'ya saat 10-11'de Afyon sandık dolar -1 -2'ydi.
Aynen.
Şu tepede, o bayrağı çektiğimiz tepede zincir kırıldıydı. Buradan aşağı gittim.
Mailden önce tabii ben buzu fark ettim. Araç benim istediğim şekilde hareket etmiyor. Bir 6 dakika, 7 dakika. Bu sürede hiç istemediğim, hani gerçekten korktum. Hani artık orada durdum. Hani, 15-20 dakika gidemeyeceğim gibisinden. Yani bu kadar para kazanma hevesi ne bu değer miydi gibisinden, hani hayatımı kaybetmiş olarak düşünüyorum artık. İnsanlar bensiz nasıl yapardı, nasıl olurdu? Baba olmak gerçekten çok farklı bir duyguymuş. Değiştirdi diyelim yani, gerçekten beni değiştirdi. Önceki hani bilinçsiz araba kullanışlarım değişti yani. Biraz daha insan dikkat etmeye çalışıyor. Hani istediğin her yere gidebiliyorsun en başta. Yani yolda olmak çok farklı bir şey. Çok memleket görüyorsun, çok farklı yerlere gidiyorsun. Benim için bağımlılık yaptığını gerçekten anlayabiliyorum.